Sahura doğru programımıza hoş geldiniz. Döküldü mü lan?
Müslüman olma simülatör. Çok geciktik oğlum, bugün Ramazan'ın kaçıncı günü lan? Bizim cimri komşu bile misafir çağırmış oğlum. Bütün ışıkları yanıyor anasını satayım. Doğal ışık var şu an ortamda. Hiç Müslüman olduk ama sıkıntı yok oğlum. Halledeceğiz bir şekilde. Kelime-i şehadet getiriyor musun? <laughs> Ramazan modu, <laughs> bayram modu, quiz modu. Ramazan modu gerek tabii önce. Nasıl Müslüman olacağımı öğretiyor şimdi de şunlara tıklayacağım herhalde. <laughs> Karı mı lan bu? Karı uyuyor. Aileni sahur için uyandır. Suhur muymuş lan sahur? Sahur değil miydi o? Karı. <laughs> Kalk yemek hazırla, bir şeyler yap. Günaydın. Günaydın. Hadi lütfen uyan, sahur vakti. <laughs> Git hadi yemeği hazırla, ben de bebeğe kaldırıyorum. Tamam. Çok uysal bir karımız var en azından. Çok büyük bir başörtüsü olmasına rağmen. Vakit var lan oyunda, süreyle yarışıyoruz da bunlar ne arıyor la burada? Maşallah ayı da direkt gö- <laughs> gözümüzün önünde. O ne lan? Bu kim oğlum? Bunlar ne alaka oğlum? Aha, aha tıklasaydık mı önce? Aa, hazırda bekliyor. Selamünaleyküm oğlum. <laughs> Aleykümselam baba. <laughs> Git ellerini yıka dedi, karısına demedi bunu. Tamam baba. Tamam hallettim. Bir de duş alsaydın önce anasını satayım. Ne oluyor la? <laughs> Yüz altın kazandım bunu yaparak. Tipimi değiştirebiliyorum la. Habibi. Habibi. Şu. Biz niye kara ayakkabısı giyiyoruz oğlum? Bu ne la? Balerin ayakkabısı değil mi bu? Iraklı olakla, Iraklı daha iyi ya. Al şunu. Evet yo. Niye gerçek parayla alayım? Salak, hayır hayır. Yo. Oğlum param var benim. Ha. Level iki. Ramazan mod. <laughs> Aa, karı kalkmış yemek hazırlıyor. Bu kadar büyük bir mutfak ne oğlum? Salondan büyük lan. Aileni yemeğe servis et ve sahurdan önce bitirin. Ha, karı oldum. Ne hazırlıyorum? Bu ne lan? Ekmek mi o? Ekmek herhalde yağ koymuşum. Ekmeğe yağ banacağız. Klasik Arap lan. Herif iftar hazırlamış lan sahura. Bir de ters gitmesem her gittiğim yere mükemmel olacak da. Anam anam yavaş yavaş anca kaldırıyor. Anca kaldırıyor. Çok saçma oğlum. Yemin ederim çok saçma. İnsanı Müslümanlıktan soğutur bunlar ya. Bak, ters sürüyor gitti her yere ya. Kendi tabağıma da koyayım. Herkesin yemeği ayrı mı lan? Bu ne? Adam öküz gibi yiyor. Biz salata yiyoruz az bir şey. Çocuk çok az yiyor. Şurada oralet falan var büyük ihtimalle. Sahur hazır, hadi gelin buraya. Bizimkiler normalde bağırıyor hadi lan diye. <laughs> Oğlum ilk önce bir iftarımı açsaydık, ne yapsaydık? Yemeği de ben yediriyorum karıya. Lan sahur okunuyor. Sahur darbe olmuyor. Ne saçma ya. Ne saçma ya. <laughs> Oğlum bu reklamlar ne ikide bir? Hristiyan simülatör falan mı indirsem, bu böyle olmayacak ya. He şöyle ya. Niye siren çalıyor oğlum beynimin dibinde? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Pek güvenmiyorum bu adamın normal olduğuna ama. Koş koş, ezan okunuyor koş. Yallah habibi yallah. Bu kadar ıssız bir yerde bu kadar bank Bir de böyle hava olunca o kadar korkutucu duruyor ki oğlum. Kedi aç, git eve mama al. Tabii efendim, gitsin namaz kılsın, kendi mamasını kendi alsın oğlum, bana ne anasını satayım. Kedi mamalarının da sürekli zam geliyor. Sen kedileri üretiyor ya mamayı. Anam anam, kedinin yediği şeye bak. Rosto, patlıcan kızartması, kırmızı biber, hardal. Arapların kedisi de Habibi anasını satayım. Bir biz olamadık herhalde. Şu bebeğin odasına çaktırmadan bir kere gireceğim oğlum oyun bitmeden. Tabii odaların nere olduğunu anlamam lazım önce. Nereden çıkıyordum oğlum? Ne boktan bir ev bu ya? Miyav miyav. Miyav lan, yettim miyav. Al. <laughs> Al. Çok güzel. Sevemiyorum mu lan en azından? Afiyet olsun. Üç kere tavaf edeyim yanında. Ettirmiyor, ettirmiyor. Takım elbiseli bir tane Apache, bir tane Arap. Yeni nesil Müslümanlık oğlum bu. Tabii bir yandan da karınızı alt ediyorsunuz kendi düğününüzde. O kadar fazla şey var ki lan, ben bunları Ramazan bitene kadar bitiremem oğlum. Anam anam anam. Tabi tabi. Markete gidip alışveriş yapacakmışız oruçken. Tabi reklam çıkmazsa. O kadar özledim ki şunu oynamayı var ya. Üf. Üf. Oğlum bunları biz Ramazan'da yapıyoruz mu? Ben Ramazan'da evden çıkmıyorum ki, yatıyorum sürekli. Abi Müslüman titanyum kaplı arabayı biniyor. Oo. Üf. Üf. Oğlum araba sürme mekanikleri çok güzel lan. G T A'dan bile bin kat daha iyi. Vazgeçtim, çarpıyordum az daha. Ananı avradını, ananı avradını. Ehliyetten kaldım, daha araba gösteriyor bana ya. İstop ettirdim arabayı beyler. Olmadı ehliyet. <laughs> Bu nasıl bir marketle, ben BİM'e falan geleceğiz zannediyorum. Eee niye durdun gösterdin oğlum ora market değilse. Yine durdurdu. Ha girdim. Ne yaptım oğlum, bu neydi şimdi? Şimdi alışveriş merkezine git. Oğlum ben demin nereye gittim? Bu oyun beni korkutuyor beyler. Vallahi normal şeyler yapıyoruz gibi hissetmiyorum. Ki yetişmeyecekti böyle mouse'la yavaş yavaş tıklaya tıklaya. He geldim, sonunda BİM'e benzeyen bir şey var. Haydi bismillah, kapısına mavi. Vallahi tam BİM ya. Bu ne oğlum böyle la? Çok iğrenç bir marketsin ya. Yemin ederim başka bir şey sandım. Yemin ederim. İyi, en azından burada mango suyu var. Diğeri ne? Diğeri de portakal suyu büyük ihtimalle. Et var burada. <laughs> Etleri asmışlar düz düz. Sale yüzde otuz. Guava. Guava neydi lan? Harbiden öyle bir şey hatırlıyorum ben. Mercedes'e bindiğimiz kılığa bak la. Yemin ederim arabanızın. Günaydın. Herkese de günaydın diyoruz. Günaydın. Ne kadar la bu? Ananın yüz dolar, yüz dolar. Tamam lan, Allah paranı. <laughs> İyi günler efendim. Oyunu yapan Arap değilse sıçsınlar benim ağzım. Allah paranı ne oğlum, Ramazan Ramazan <laughs> ne oluyor anasını satayım. Kara yetişemeyeceğim büyük ihtimalle ya. Bütün şehirde de indirim var ha. Bütün şehirde. Ha Lexus'lar geçiyor la. Lan bir dur. Ananın döneceksin mi bu sene Allah'ımın N P C'si? Çok güzel gaz veriyor oğlum araba ya. Yemin ederim çıkıp kaza yapasım geliyor her gördüğümde. İçimde hissediyorum o gaz verdiğini. Üf üf üf, şurada bir dirim çakaydık oğlum. İşe falan gideceğiz mi? Ben işimizi çok merak ediyorum oğlum. Bu adam normal bir iş yapamaz. İn lan arabadan. Lan aynı adam bu oyunu mu yaptı? Beyler illa ki sizin de önünüze çıkıyordu la. Her seferinde her reklamda doğru yolu bulun muydu ne? Bedava İncil dağıtıyorlar. Başvurdum ben ona. <laughs> Geri dönmediler ama. Bizimkiler de Perşembe pazarında Kur'an sat.
Kanka bize yüz milyon kaynak ödünç Versene, başka bir ittifakla savaşa giriyoruz.
Hayır.
Neden? Ah, sen sadece çiftçisin. Tek yaptığın bir yerleri
<laughs> Sen sadece çiftçisin. Şıllık. Şimdi bunun meali diyor ki git köy meydanına. Ramazan'la ve oruç tutmak hakkında bir şeyler dinle. Bazılan sakız tutmak orucu bozar mı? Sigara orucu bozar mı? Orucum bozsam orucum bozulur mu? Ya bizim eşimize uygun. Çeksem orucum bozulur mu? Ananı avradını. <laughs> Küt. Her yerde arabayla gidiyorum maşallah yani göt kadar kasabada. Kime hava atıyorsan bununla. Bas oğlum şurada az bir şey daha düzelt bas. İçimde hissediyorum arabanın sesini ya. Zaten yarış oyun da alamıyorum anasını satayım. Bir oyun almaya kalksam kırk liraysa yüz altmış lira oluyor bir hafta sonra. Lan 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 uf uf. Dur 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 çok gittin dur. Tam şöyle şuraya. Ha tam burada park. Camiye koşa koşa gir lan, normal girilir mi oğlum? Muharrem İnce tarzı gireceğim. <laughs> Aa, konuşmayı ben yapıyorum. Benim benim oğlan değil mi la bu? Hiç güven vermiyor. Selamünaleyküm bebeler. Size oruç hakkında konuşmak için buradayım. Ramazan boyunca birçok Müslüman gün batımından ne gün ne diyorsun la? Gün batımından gün doğumuna kadar ne su ne yemek diyor. Tam tersi değil mi oğlum? Ben mi yanlış tutuyorum? Gün doğumundan önce birçok Müslüman sahur veya ona benzer bir yemek ve güneş battığında aileler ve arkadaşlar iftar menülerinde buluşur ve birbirlerini yerler. Ayrıca cömertlik de Ramazan'da çok önemli bir şeydir mümin kardeşler. Nihat Hatipoğlu. Eşeğim var. Ya Allah aşkına telefonunuzu kullanın. Niye bana bu görevi yaptırdın oğlum? Aa, altıdan sonra gidemiyorum la. Altıya kadarmış oğlum bizim Müslümanlık. Yapacak bir şey yok. Bayram moduna geç bir ya. Evet mübarek. Vay anasını avradını. Kadir Gecesi miydi lan o? Teleskopu kullanarak Kadir Gecesi'ni ayını da ananı da avradını da ya. Geldim karı geldim. Halledeceğiz bir şekilde onu. Gerizekalı önünde teleskop var. Ya, yaptığı hareketlere bak ya. Bulutları yok ediyormuşuz ayı <laughs> görmek için. Hazreti Bedo. Anam. Hadi la hadi. <laughs> Bayram mı? Bayram namazına giriyoruz herhalde. Allah bilir ona da arabayla gidiyorumdur ben. Oh! Paskalya'ya mı geldik? Ramazan bayramına mı geldik? Elini öptürüp beş lira verecek amca var mı acaba? After praying. Eid namaz. Bayram namazından sonra. Tabii efendim çok umurumda ya. Kaçarım oğlum ben. Oo, bu para verir la. Ben buna elini değil her yerini yalarım.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
<laughs> Bayram mübarek olsun dayım. Eyvallah eyvallah senin de eyvallah. Bayram mübarek olsun dayı. Senin ağzın markette de açıktı. Niye kapanmıyor hiç?
Eid Mubarak.
Eid
Bayram mübarek, bayram mübarek olsun. Mümin kardeşim eyvallah. <laughs> Dünyanın en sinir bozucu şeyi olabilir sabahın yedisinde. Ya din pek önemli değil aslında biliyor musun?
Eid Mubarak.
Ben sadece iyi insan olmayı takıyorum. Sanat daha önemli tabii efendim. Bitti mi? <laughs> Bayramlaştı. Bizim bebeğiyle bayramlaşmadık. Para vermemek için Allah'ımın geyiği. Çok merak ediyorum. Bayramda daha ne yapabilirsin? Kavurma falan mı yiyeceğiz acaba? Şaka falan yapıyorsun herhalde. Lan Ramazan bayramından mı oluyordu o? Lan oğlum ciddi ciddi öyle dur lan, bakmam lazım buna. Oğlum o kurban bayramı değil mi lan? Çocuğu götürmeseydik bari. Yemin ederim en sevmediğim şeyden. Küçükken zorla götürmeye çalışıyorlardı beni. Küçükken ne la? Arap oluyorum. Yavaş yavaş Arap oluyorum. Tavuk mavuk alamıyoruz mu? Bana etten gına geliyor ya bayramlarda. Hiç sevmiyorum oğlum etin kokusunda tadında. Günaydın günaydın, eksik olma.
Good morning. What is the price of This goat.
Messi'nin fiyatı ne?
Only one hundred fifty dollars, sir.
Sadece yüz elli dolar.
It has too much for this goat. I will buy from somewhere else.
Bak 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 şerefsiz. Oğlum bu Messi için çok fazla o. Gidip başka yerden alırım. Yemin ederim Müslüman.
Okay, sir, as you wish.
İstediğin gibi efendim. Yemin ederim hakiki Müslüman oğlum. Her yerde <laughs> göreceğiniz bir şey bu. Giderim başka yerden alayım, alırım dedi de aynı adamın farklı kıyafetli hali. Günaydın.
Good morning.
Eyvallah.
Is the price of this goat?
Ronaldo'nun fiyatı ne?
Only one hundred ten dollars, sir.
<laughs> yüz on dolar efendim.
That's a good price for this. Take your money and give me goat.
Al paranı ver Ronaldo. İyi para, iyi para.
Okay, sir.
Tamam efendim. El Hidad'a gidiyoruz herhalde. Bebeği getirmeyeydik, hala şüpheliyim ondan ya. Ananı avradını. Seçtiğin Ronaldo'yu evine götür belki. Oo bebe oldum, bebe oldum. Lan şerefsiz lan, karaktersiz herif. Ben lan açtım mı? <laughs> Elini öptür başlık vermeyenlere demek istediğim tek şey buydu oğlum küçükken. Hayır bir de zorla öptürüyorlardı, ben öpmüyordum ha. Son kez P S G'li maçını yapacaksın zaten. O feed the hungry animal. Git aç hayvanı besle. Tabi efendim, birazdan yemeyeceğiz ya. Vay anam babam benim vay. Orada bilgisayarda mining yapılıyor olabilir. Y- yanıyor çünkü şu an bilgisayar. altmış derece oldu anasını satayım. Gene geldik buraya ya ama. Gene bir bayram namazı için gidiyoruz da hangisi bilmiyor. Ne güzel de caminin ev tutmuşuz oğlum. Biz imam olsaydık ya bak. İşe mişe gittiğimiz de yok. Bunlar yine bizi bekliyor bayramlaşmak için. Biz şey falan mıyız lan? Böyle giyinmemiz normal değil bunların arasında oğlum. Oğlum namaz kıldırma simülasyonu yok. Ben önce onun için dedim lan. Yine aynı şeyleri yaptırıyor. Yine bayramlaşıyoruz köpeklerle.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid mübarek, Eid mübarek.
Eid Mubarak.
Sakalına sıçtım. İyi bayramlar. Değil mi? Oğlum adamla bayramlaşmadım ben. Bekliyor orada. İki bölüm sonra falan bir aramız bozulmuş. Kıymayı ucuza çektirmemiş şerefsiz. Anam anam buraya bakmasa mıydık ya? Gidiyor koyun gidiyor. Lan oğlum biz fakiriz anasını satayım kes. on dolar için demin adamın kalbini kırdık la orada. Eti kesse fakirlere dağıt diyor şerefsiz. Bebeği kestiriyorum deme vallahi silerim ha. Ha bab tamam babamız kesmiş ya, halletmiş onu. Evsiz adama ver bunu. <laughs> Jack Sparrow oğlum bunun neresi evsiz lan? Oğlum bunlar korsan anasını satayım. Al birader. Pek tekin gözükmüyorsun ama. Alsana oğlum.
Thank you.
Allah razı olsun. İstekli de durmuyorsun Allah'ımın davulcusu. Harbiden öyle bir şey vallahi küçükken gördüğüm bütün da Ramazan davulcuları at hırsızı gibiydi oğlum. Benden bile beterdi. Hele bir de siyah beyaz fotoğraflarını dağıtıyorlardı ya bunlar harici güvenmeyin diye. Hepsi ayrı hapishaneden kaçmış gibi. Biri kel, burada kirpi saçları var, yarısı gitmiş. Bu dünyada Ramazan davulcusu korkutuculuğu diye bir şey var oğlum. Ne oldu lan?
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Ne oluyor oğlum? Lan ben oyuna nasıl geri dönüyorum? Sıçayım yapacağınız işe ya. Kinat etme özelliği değil ya. Oğlum ben diğerine nasıl dönüyor? Allah'ım sabır ver. Ve altı. Allah bilir ne yapıyoruz. Çok merak ediyorum. Her şeyi aç. Reklamlar yok. Allah bilir Müslüman olmak kaç para bu. Evet, Ramazan oynayamıyoruz. Ramazan bitti. Bayram zaten bitti. Başka yapacak hiçbir şey kalmadı beyler.